Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Bugünkü videomuzda yine Clash ekibiyle beraber karşınızdayız. Şu ana kadar toplamda 6-7 kere Clash girdik sanırım ve hiçbirini kaybetmedik. Kademe 1, yani aşama 1 Clash'ini oynuyoruz. Takımımızı tanıtayım. Üst koridorda Hasan var. Virox bilirsiniz. Orta koridorda Jivan var. İyi bir mid lane oyuncusu. Ormancı ben. AD carry'miz Nasır Akademi'de oynamış olan e-sporcu Kasya Eyüp. Support'u boş verin. Bediran o. <laughs> Support'umuz da Bediran arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten onu da. Böyle güzel bir video olacak. Clash videoları tryhard olduğu için seveceğinizi düşünüyorum. Şu an Twitch TV Creed adresindeyiz. İsterseniz akşamları yayın açıyorum. Gelip bakabilirsiniz. İyi seyirler.
Rumble
Tamam, kırmızı başladık abi.
Allah Allah. Rumble'da aynen.
Oğlum ne oluyor lan? Sion mid mi?
Evet.
Lan nereye geldik oğlum? Nasıl maç? Rumble AD carry? Vallahi anlamadım ya.
Bunu düşünmeliydik ya bence.
Sen vur Bedo.
Hoppa. Bekleyin, geleceğim ya.
Benim sadece düşündüğüm ne biliyor musun? Adamlar bot toptayken buraya nasıl girdiler?
Bir şey diyeceğim. Sıkıntı neredeydi arkadaşlar?
Yetişemedim.
İlk defa solo kill verdiğimizi gördüm. Videonun başında o kadar öf bu takım böyle yenilmiyor, şöyle saplıyoruz böyle falan demeseydim keşke.
Avans avans.
Güzel.
Burada lootlamıyorduk ya. Ama hiçbir şeyleri yok.
Flash okey. O zaman burayı dönerken oraya bir uğrarız, hallederiz ya. Direkt size gank atmayı düşünüyorum.
Geliriz ya.
Totem var mı?
Bizim minyon üstünlüğümüz var ya. Totem şurada olabilir belki.
Totem atla.
Uzun savaş yaptık ya. Emin değilim abi.
Geldim. Oğlum Nami gel benimle.
Tamam, Scuttle'a yumumuz var.
Ah, totem olmasa %100 kill'di. Mid lane'i gel ki keseriz. Gel geldim. 5 saniye var E'ye. Giriyorum.
Tamam.
Yap bir şeyler şovunu. Talon gelebilir.
Burada ya salon büyük ihtimalle.
Oo, öldü öldü. Al. Çok iyi.
Güzel.
Kanka tertemiz ya.
Talon topside olabilir.
Mis gibi kill ya. Yemin ediyorum.
Bayağı iyi ya.
Pushluyoruz değil mi?
Evet.
Talon şu an top side olma ihtimali var mı?
Oğlum yılan gibi girdim. Yılan gibi.
Talon top side'da olabilir mi?
Smite atabilirim.
Evet olabilir. Bot side'de gözükmedi hiç.
Bu ne oğlum ya?
Bayağı dikkat et. Tipleyeceğim ben zaten.
Kanka TP at, şunu keselim ya.
Cidden kesemiyoruz mu?
Kanka dünyanın en saçma işini yaptım burada ya. Neyse dur, bir fikrim var.
Yok, İstemedim
Niye?
Abi top lane ölmesin.
ya. Kanka adam şuradan parkurlamış ya. Buraya ward attım biliyorlar galiba.
Ben de parkurladım da biraz dikkatli oynayayım. Bot lane niye?
Dur toparlan toparlan. Ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor harbi?
E-sporcu.
<clears throat> Tamam dur. Bedo. Bedo verme oğlum adama range falan ya.
Al şu adamlara.
Q atmasın oğlum sana.
Oğlum azıcık flame at Bedirhan'a bence.
Konuşma.
Hak ediyor.
Kendi vuramıyor.
Toparlan oğlum lan. Kendi vuramıyor. Şampiyon bu kadar damage atıyor. Ne yapıyorsun?
<laughs> Arkadaşlar ben dümdüz yürüyorum o zaman. Direkt Rumble'a...
Ha, ben kendim ama da.
Lane'den gel abi.
Yo, lane'den değil, direkt bu şeyden atlayacağım. Çiçekten. Direkt flash falan atacağım.
10 saniye flashlara.
10 saniye ise geri gidiyorum. Görüşürüz.
Ay Grandpa al abi. Ay.
Sion hala orada büyük ihtimalle.
Kanka girmeyeceğim. Sion'u tutacağım.
Ne milyon blok? Aha attı.
Şu an İrelia'nın da teleportu var.
Tutuyorum Sion'u, tutuyorum. Gel.
Tamam, attırmam ben şu an İrelia'ya teleport.
Bedo buna var.
Bilmiyorum.
Talon orada ne işi var ya? Top lane flash var mı? Geleyim.
Var.
Tamam. Yine de geliyorum bro. Yanlış koridor oynadık. Kanka arkadan dolaşacağım. Az oyala onu.
Kestim ben ya bunu.
Diyorsun.
Exhaust'um yok ya.
Benim işim yok.
Aynen.
Hadi eyvallah.
Nice.
Kuş lazım mı? Atar mısın sen?
Tarım da <laughs>
Yemin ediyorum gözüm kaldı o yüzden. Senlik bir şey yok kardeşim.
Tamam aramızda.
Bedran senle resetten sonra vision alalım ya.
Aynen. Sion burada.
Öldünüz galiba ya. Çık çık.
Çıkabiliyor musun?
Sen çık Lucian.
Ben çık kanka.
Tamam.
Burada mı Vision var?
Yapıyoruz mu bir şey? Talon gelirse dalarım.
Tamam bekliyorum ben de. Ama gelmez ya sanmıyorum. Dragon'a girecekler. Rumble'ı belki yaşarız aynen aynen.
Şuradan Rumble'a. Ha, de yani adamlar dragon oluyor. Tamam. Rumble'a atlayacağım.
Aha.
Çok güzel bu arada ya oyun.
Ah. Bir can ya.
Abi.
Flash
Q geliyor.
Adam burada.
Abi aldın mı? Ben flash atmak istemiyorum. Nice.
Bravo.
Güzel uzattım. Tertemiz abicim.
Evet flash attı Rumble.
Rumble flash attı. Nautilus da atmadı mı ya?
Bedran şuraya vision'ın var mı?
Evet Nautilus attı. İkisi attı ikisi attı.
Ah, falan topta.
Yok. 15 saniye.
Tamam bunu oynayacağız.
Gösterme kendini.
Sen bir şey at. Totem at Bediren bir yere sonra.
Tamam şu an gösterebilirsin ya.
Tamamdır. Bu çok iyi oldu bunu alırsak.
Bot move atıyor bir yere dikkat edin.
Tamam mid lane dikkat etsin abi.
Bot miss.
Tamam Sion hala burada.
Şu an Irelia da yok. Irelia yok. Flash TP'si yok Irelia'nın şu an.
Tamam ben ileriye gelebilirim bunu aldıktan sonra. Bunu da bir yere açarsak fena kasarız ayaküstü. Direkt top lane'e gidiyorum arkadaşlar. Top lane'i bir şekilde kesip kulesini açacağım.
Okey.
Aşağıda dikkat edin. Vex move atabilir push alırsa.
Lan.
Gel. Aldım onu. Giriyorum.
Belki orada olabilir kanka.
Q gelince söyle. Giriyorum direkt.
Sion da ulti basacak oraya.
Gel.
TP atarım ama. TP attım. Bay şuraya dikkat et.
Tamam.
Mid move'luyor ama çok uzak ya. Gelemezler.
Ölmedim.
Oğlum nasıl stun yedim ya?
Lifesteal yok.
Ölmemem. Of çok iyi be.
Ah.
Abi mid'e move attılar.
Mid'e geliyorsunuz değil mi?
Biz geri çıkmamız lazım.
Gerçi yese de ölmüyordu ya.
Bot kulesine vurun siz.
Geliyorlar bu arada yavaş yavaş şu an.
Tamam çıktık.
Tamam.
Evet.
Top'a mı gidiyorlar böyle? Bota gel.
Ne kanser maç bu ya.
Gelmiyorlar diye biliyorum ya.
Bu adamın flash'ı yok.
Tamam gir sen.
Ultisi de yok herhalde. Tamam.
Ultim yok ama W ultiyle bir şey yap. Aynen. Aynen. Pozisyonunu bozsan yeterdi.
Ha, wave almasın da.
EQ atmayacağım. Çıldırsın anasını satayım. Smite atılıyor mu buna?
Wave'e.
Atılıyor.
Ha, adam sana vuruyor ya güzel güzel wave almıyor.
Tamam biz burayı açtık. Bu çok güzel oldu ya. İstedikleri kadar top side'ımı alsınlar abi. Hiç umurumda değil. 10 numara makro hallediyoruz.
Bana belki dive atarlar, o yüzden almayacağım bu wave'i.
Birazdan da vurayım ya.
Kanka Nami gitsin zaten buradan. Plate de almasına gerek yoktu.
Gideceğim gideceğim. Şeyi, itemimi dolduruyorum ya.
Şu an gayet iyi gidiyoruz. Yani böyle bir maçta 9-9.
Evet iyi bayağı şu an.
Vex gelsin abi buraya. Sonra bota inebilir belki.
Base atıyor bu adam direkt Dragon bedava.
Geliyorum geliyorum.
Adam base atıyor.
Ne diyorsun ya? Alalım abi.
Öldüm ya.
Kim base at? Talon mu?
Talon.
Talon attı.
Tamam, biz buna girdik alalım. Abi dikkatli oynamamız lazım. Yenilmez falan dedik. İlk maçtan patlamayalım ya.
İlk maçı bir atlatalım.
Adamlar iyi bu arada ya.
Takım konuşması yapalım sonra.
Güzel oynuyorlar.
Aynen. Ben size bir gaz vereceğim ama şu an Nautilus eşya falan almış. Karamühürle cehennem maskesi falan diyorum yani. Biz Vex'in üstünden oynamalıyız. Lucian'ı da güçlendirelim. Aatrox tanklar bende. Görüş almamız lazım Nami. Topa gidiyorum.
Aa burada Irelia. Gel bakayım kanka.
Ben de koşuyorum topa.
Geliyorum, dikkat et.
Talon burada, Talon
Yok ya. Var.
Baba baba.
burada bu arada.
Geliyorum ben buluyorum.
Totem at yana. Flash atabilir.
Totemim yok.
Güzel.
Oh.
Bari ulti girseydi de adam takılsaydı oraya ya. Ne vurdu lan bu böyle?
Q'm 2 saniye.
Talon hala midde.
Çok güzel. Al onu.
Yürüyorum.
Bana gelmen lazım.
Bana yürüsene.
Abi Vex onu kesemez ki ya.
Herkesin flash'ı var galiba.
Bir de yürüyorum arkadan.
İrelia'nın yok, Rumble'ın yok galiba.
Rumble'ın flash'ı yok. Rumble'ın yok.
Aynen Irelia Rumble.
Ben burada saklanıyorum. 5 saniye totem falan yok mu Bedo?
Olur mu?
İrelia Talon'da shutdown var.
Şurada.
Giriyorum.
Ben şuraya ulti bakacağım.
Giriyorum.
Go.
Ben de geliyorum bir de. Çok iyi.
Ah be, diğerini de alsaydı iyiydi de. Çok iyi be.
Tipi geliyor hızlı. Arkaya bak.
Aa,
Aa, ölmedim ya.
Bakıyorum arkaya.
bunu keselim.
Q'su yok adamın. Q'su yok, Q'su yok, Q'su yok.
Nice.
Tamam nice.
Tamam güzel.
O ne oğlum, adam komboyu Q'la başlıyor.
Top lane'i vermeyelim ya. Oğlum bu adam kafayı yemiş ya Sion.
Ben oraya gidiyorum.
Kuleleri alıyor oğlum.
Evet adam şu item'ı da almış.
Ya şaka mı yapıyorsun oğlum?
Allah.
Böyle kaybedeceğiz oyunu ha.
Adam Eating Sign oynuyor.
Oğlum minyonlar da çok şey lan. Önüne geç.
Ben de geliyorum.
Geçemiyorum, koşamıyorum.
Oo.
Talon da geldi. Ben de geliyorum.
Gel attım.
Geliyorum Ait abi.
Gidiyorum.
Güzel.
Nice.
Bravo. Evet. Bu adamlara sürekli midde engage bakacağız ya.
Kırmızıyı alabilirsin.
Başka türlü yenemeyiz.
Bir de vurmaya geliyorlar.
Sion oyunu açıyor.
Ultim geldikçe bakacağım bir de.
Karabalta alacağım ya.
Girleyeceğim onu.
Ölme be. Exhaust yok mu?
Ah, yok 5 saniye. Neyse ölürse var. Sıkıntı yok ya.
Güzel.
Tamam güzel abi.
Yok atlamayacağım.
Abi biz ejdere oynayacağız geldiğinde. İstersen kırmızıyı alabilirsin. Şu an oyunu kazanmak için gerçekten görüş alıp flash timer tutmamız lazım.
Yetişemem büyük ihtimal ya.
Benim ultim yok ya bu arada. Irelia'yı kesmek için kullandım mecbur. Çok kötü biraz.
Tam sıkıntı yok.
Ha, benim de yok.
O zaman fight atar mıyız şimdi? Gerçi İrelia'nın tepesi var mı? O önemli.
Yok yok, daha demin attı ya şey, onun tipisi yok.
Aynen bir daha attı az önce.
Ben daha önce geleceğim bu arada ondan.
Tamam oynayalım o zaman abi. Şu an 3'e 3 de alırız bence de.
Koşuyorum ben direkt.
Ben TP atamam gibi ama.
Rumble'ın ölmesi lazım.
Şu
Ha,
Çok iyi.
an TP atarsam
Girdim abi.
çok iyi adamlar
Ben bayağı direkt bu
Girdim.
öldü.
arada.
Baba.
Bu adamlar bayağı damage yedi bu arada.
Bir tane vur.
Nice.
Nice. Tamam.
Tamam güzel.
Adamsın süper ya.
Öyle öyle.
Tamam. Ben tapa geliyorum ya. Bu Dragon'ı aldı kesin.
Tamam gel gel.
Şu adamı keselim.
Oğlum bu Sion'u kaybetmeyelim oyunu.
Keser miyiz ki?
Ben geriliyorum her Sion'u gördükçe.
Hasan geliyorum.
Kanka ölmem gel.
Gel gel.
Kesin onu ya. Cezalandırın abi. Fark açalım şu oyunu artık. Al mid kulesini.
Bir çatı alalım.
Tamam aldım ben, aldım ben, çık.
Talon ulti attı, ultisi yok. Ben karşı golemlerdeyim.
Ben reset aldım.
Base'e geç.
Ben rest alacağım.
Tamam. Irelia burada, base'e dönüyorum.
Hasan dikkat et. Gel şu an bitti.
Abi
Aha
Ben Irelia'ya geldim.
şunu
bakıyorum.
Flash var mı?
Geliyorum
Flash
vermeyelim ya,
Mert, geliyorum.
var mı?
gelsenize.
Flash'ı bilmiyorum. Gerçi Fear'ı var Mert'in. Geliyorum Mert, oyna.
Kanka keşke göstermeseydin. Burada olabilir ya. Nautilus geliyor soldan. Nautilus'e giriyorum.
Şunu aldırsana bana.
Gel.
Talon tapta.
Var mı bir şey? Ona göre ulti atacağım.
Geliyorum, koşuyorum.
Ulti range'ine girmeye çalışıyorum ben.
Ultili abi.
Aa, arkamızda Irelia var.
Tamam TP attım ben de.
Oğlum adam nerede?
Güzel.
Uf.
Rumble'a dikkat.
Gireceğim. Ah.
Ya flash.
Çok güzel alırsan geri dön Sion'dan.
İreli arkamızda. İreli'ye bakabiliyor musun? İreli, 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 İreli.
Bakamıyorum şu an.
Exhaust'um var White abi. Go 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 exhaust'um var.
Döndüm abi ileriye. Döndüm abi.
Ultiledim ultiledim ultiledim.
Çok güzel.
Go, geri gir. İkna yaptım.
Boş girdim biraz ama çarp atacağım.
Güzel.
Okey.
Tamam öldü öldü.
Nice Nash. Aa burada Talon.
Neş.
Talon burada.
Neş gel Neş.
O bana vuracak ya. Abi önüne bakıyor White abi.
Yok, ölmez ölmez.
<chuckles>
Dışa gidelim.
Bravo.
Oğlum al Neş'i yok ettik adamları ya.
Şuna da bakacağım.
Ulti atıyor mu?
Evet.
Aa!
Ay.
Ne yapıyor lan o?
Tamam clear yiyecek, clear yiyecek.
Hızlı vereceğim sana.
Tamam go Nash ya biz.
Oğlum adam ne?
Oğlum manyak.
<laughs> Oğlum adam.
Niye öyle bir şey yok?
Ölmedi adam bu arada.
Word mü anlamadım ki.
<laughs> Aa! Bir dakika oğlum ben gülüyordum. What?
He tamam.
Bir şey diyeceğim, adam hasar yemedi mi?
Yok yok yemedi.
Ben de mentalini kaybetti sandım oğlum.
Yok yemedi de yine de word değil kill vermedi. Flash falan kullanıyor.
<laughs> XD yazacağım.
Base atıyorum ben ya tempo.
Ormana bir girişelim ya, bu tek başına burada. Bunları almadan neyse bir şey yokmuş.
Ben base'liyorum bu arada.
Base base agalar. Arkadaşlar güzel bir eşya alacağım. Warmog büyüktür Anathema Chain diyorum. Bir şey diyeyim, full zırh kasıp aslında Anathema'yı Rumble'a basabilirim. Geldim.
Onların oraya adamlar.
Go mid fight ya. Direkt ulti ulti yapalım White abi. Flash yok senin. Yakınım. Mid'e bakın gençler.
Attım ulti.
Geldim ben de.
Range'e girmeye çalışıyorum.
Benim ultime bak. Talon'a şey yaptım.
Yani şey değil mi? Kaniçeni 6 saniye basamadım arkadaşlar. Yok edin.
Şuna bir şeyler yapsana da.
Yok edin.
Bana gel, ben heal atarım sana.
Rumble mentalini kaybetti topta.
Bu ne oğlum? Git şuradan ya.
Gel heal atayım.
<chuckles> Dive ya buna.
Ben base atıyorum, TP'm var.
Ölüm mü diyoruz?
Allah. Aha pozisyon veriyor bak bak.
Tamam Rumble hala yok.
İrele burada.
Ah
Flash'a bak.
Aa ne oldu lan ona?
geri geldi. BMW'den geri geldi ya.
Helal. Ha, iyi topladık oyunu ya. Yemin ediyorum korkmuştum ha.
İrele arkamızda hala.
Bedirhan, Bedirhan bekle. Niye adam gelmiyor ki?
Gelmez.
Biter mi ya?
Kar mı?
Bence bitmez ya. Boşuna zaman kaybetmeyelim.
Hadi biraz.
Ah.
Nasıl ya?
Oo ben base atıyorum. Atmayacağım ya. Aha.
Ne yapıyor oğlum?
Sen rahat ol kardeşim.
Ne yapıyorsun lan?
Her zaman yanındayız.
Eyvallah eyvallah.
Bunu alalım Lucian'a.
Talon top side'ına çıkıyor.
Bu arada var mı alacaktım da.
Oo seni kovalıyorlar bu arada Hasan.
Evet çıkacağım ki ben.
Bedo gel nereye gidiyorsun? Mert Zhonya attı mı?
Geliyor.
At at. Aynen Zhonya'sı yok bunun.
Ne lazım?
Ne?
<laughs> Oha! O harbi elektrik var isabet şey patlayınca PTA.
Güçlü ya.
O ne hasar oğlum?
Evet.
Devam etseydik ya.
Bir şey yok ya. Yok yok şuraya alacağız.
Bence bir base artı dragon hak etti ya.
Base'leyelim mi? Hadi bir base'leyelim ya. Go base go base.
Geldim. Atlayayım mı direkt?
Go.
Tamam. Ulti falan
Ben
Okey, ulti attım.
açtı.
mid'e bakıyorum. Ben mid'e bakıyorum.
Bir de geliyorum.
Ben mid'e bakıyorum.
Aynen.
Gel gel gel.
Bana atladı bana atladı. Q'su yok.
Anathema'yı basamadım kimseye.
CDR'da.
Kime dalalım?
Bu ne yapıyor ya?
Çok güzel abi. Abi bunun flash'ı yoktu galiba.
Bir ulti attım. Okey.
Eyvallah.
Ha burada adam var.
Allah.
Aha.
Oy.
Ne diyorsun sen ya?
At.
Ne diyorsun yani? Helal. Helal. Supportive. GG.
Aynen öyle.
Ben şaka yapıyorum. Seni seviyorum biliyorsun.
Cidden supportif ama bu arada.
<laughs> Yani...
Ben şaka yapmıyordum.
<chuckles> Ya.
Harbi diyorum ya.
Aynen aynen.
Görmedin. Sen benim bubble'ları görmedin galiba.
Merhaba.
Güzeldi ya. Güzel oyundu. Tryhard oyunlar böyle ayrı güzel oluyor yemin ediyorum. Bir de böyle başta kaybediyor gibi olduk ya.
Öyle de nice.
Sardı. Arkadaşlar bir sonraki maça mentalimiz daha yüksek ve sizlere bir motivasyon konuşması yaparak başlayacağım. Arkadaşlar biz buraya bugün kazanmaya geldik. Bugünkü Clash turnuvası diğer Clash'lerden daha uzun sanırım. Önemli bir Clash. Bugün kazanmaya oynayacağız yani. Lütfen herkes full focus. Yarın yokmuş gibi oynasın yani Şimdi ne pick atıyoruz?
Okey. Okey.
Kanka al LeBlanc'ı ya.
Aynen.
Al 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 al.
Al al LeBlanc'a.
Al LeBlanc'ı. Hem güçlü çar hem Zinza'yla iyi. Okey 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 okey.
Lan ben neymiş pik?
Kazandık abi oyunu. Hiç sıkıntı yok. Böyle pickler bizi durduramaz yani. Özel kostümümle giriyorum arkadaşlar. Ben bu işe çok sinirlendim ha. Ben bu adamın şimdi içinden geçeceğim az sonra.
Bırakmadım.
Kanka vur bir şeyler. Bunu al en azından. Ben kötü oynadım biraz ama daha... Al bunu al. Öleceğim ben. Kanka çık.
Yok yok. Şeyim yok. Hiçbir şeyim yok yani benim falan.
Oğlum ne yapıyorum ben ya? Çık çık, Jarvan geliyor.
Jarvan Lissandra falan gelecekler ha, orası kötü.
Sıçtık abi.
Bedo gel.
Oğlum.
Geldi Jarvan.
Bir şeyler oldu. Ben oynamıyorum oyunu ya.
Vay tak. Uçuyor. <laughs>
Oğlum çok kötü oynuyorum. Tilt oldum kendime.
Ah.
Onun flash. Aldın ya. Ah be.
Ananı
Kendisini unuttu başlık ya.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Kaçayım mı buradan?
Kaçtın ya milyonlara.
Anasını. Aynen.
Bırak lan zaten konuyu.
Gel ya şu Ziza'ya bakalım.
Mana yok ki.
Arkadaşlar.
Aha.
Aha. Geliyorum.
Şimdi daha mutluyum. Skor tablomu kendi kameramla kapattım.
Bak lan sen oraya.
Geldim ben. Çıkamıyorum.
Ah flash attı adam.
Oğlum.
İçinize giremiyorum bu arada.
Ya başlayacağım bunlara da ya.
Evet.
Yemin ediyorum.
Nash için tipim var bu arada. Eyüp sen ölme. Toplarız.
Anasını sattığım sal artık ya.
Hmm.
Vision geliyor şu an. Attım Vision.
Ulti gelecek Vision'a.
2 2 4 2 3.
Okay. Sana bak ya.
1.5'da. 1.5'da şu an.
Kanka ama giremiyorum ki ya.
Bitiriyorlar ya.
Ben de giremiyorum ya.
Köpek gibi oynuyorlar ya.
Ha, buna bakın, buna bakın. Geliyorum.
DC bitmiyor yani.
Oğlum bu ne ya?
Oğlum adamlar bitmiyor ya. Bir on falan değilim ki. Allah belasını versin. İlk defa bu kadar kötü oynuyorum ya.
Lissandra'da ulti yok. Lissandra'da ulti yok. TP geldi şuraya.
Yılım 4.
Kanka.
Eyüp bunun ultisi yok. Ultisi yok.
Yılım 1 attım.
Ah yok.
Ben
Ben ölmedim.
Hayda.
Fightlamasak ya.
hiçbir şey demiyorum size. Mikrofonumu kapattım. Arkadaşlarımla konuşmayacağım. Konuştukça batıyorum çünkü.
Tamam slow oynasana burayı. Tamam Hasan geldi.
Kanka kim o? Samira'nın ölmesi lazım.
Tamam oynarız oynarız. Fight, fight, fight.
Çok iyi girdim.
Samira, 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 Samira.
Lissandra ultisi yok. Lissandra ultisi yok.
Kaldırdım Samira'yı da beni indirdiler.
Oh. Nasıl ölmüyor Samira ya?
Giremiyorum içinize ya.
Ne oluyor?
Evet.
Bana girdiler.
Aldılar.
Geliyoruz abi de.
Dedim de ben de oraya. Çok bir şey çıktı.
Yakala Mert o adamı. Çok iyi.
Gel gel gel. Oy.
Mert nereye gittin?
Kesebiliyor musunuz?
Aga
Kesersiniz bu arada.
Benim şimdi girmem lazım.
kesmemiz lazım ya.
Bir dakika.
Abi lütfen ya.
Adam bastı kırmızı tuşa.
Biraz yanlış zamanlamada Goredrinker basmış olabilirim ama.
Çok iyi.
Hasan çık abi, dalma adamlara dalma, milyonlara alın abi.
La.
Abi.
Dur öldüm anasını satayım.
<laughs>
Abi alo arkadaşlar.
Ölme ölme.
Oyun.
Set.
Set geliyor set Mert milyon.
Ah!
<laughs> Mert milyonlar.
Milyonlar. <laughs>
Hasan!
<laughs>
<chuckles> Ya çıkmasa sanki kazanacağız oyunu.
10 saniye White abi geliyor.
<chuckles>
<laughs>
Kanka valla yine kaybettim.
O White abi KD.
Ya Eyüp.
Bir şey diyeceğim, ben şansımı deneyip Vahit abi reportlamak istiyorum.
<laughs> White abi ya 15-2 oynadı ya. 15-2 oynadı, kazandıramadık White abi ya.
Ben şansımı deneyip bir Vahit abi reportlamak istiyorum. Bakalım ne olacak? Yani cidden merak ettim abi. İzin var mı? Harbi merak ettim ne olacak?
Bedirhan.
Alo.
Bu hesap banlanmaması lazım ya. Bu main hesabım.
<chuckles> Tamam.
Sezon
Tamam.
Abi bu maç abi.
1'de açtığım hesap.